Ne sürdü evet, onu da alalım. Abi, BMW'nin bir gelir misin ben BMW'nin şey, sen mi verdin? Abi. tamam, olay görmüş. Tamam, çok güzel. Bir arkadaşlar bir ifadesine, ifademize bir başvururlar. Sağlıcakla, Allah'a Yani o, tamam, evet. daha daha bay, da Solladı. beklemedi oğlanı. sizi. Evet. İki tane geliyor. Biri bekledi. Biri bekledi. Toros beklemedi. Biri bekledi. Biri bekledi. Bağlamak istiyorum de. İsimleri bir şöyle. Durumlar yok. Şöyle sizi. Ha. Bir Bunlar de ben atladı yok. Bir de ben atladı yok. abi en istediğim yer almadı. Bu adam oturan da. bir bilgi almadan anlatırlar. Telefonu Abi sana da bir şey dedi. İki satır ifadeni veriver öyle. Tamam mı hocam? Dur şunu az daha geri al şöyle bir bilgi verelim. Dur. Şöyle 30 saniye geri al yeter.